Fondon şekeri yapıyoruz. Aynı ölçü bardağıyla beş bardak şeker, bir bardak su ve yarım limon. Ben şu bardağı kullanıyorum. Bunun beş bardak şekere yarım limon. Eğer bu on bardak olursa bir limon, beş bardak şekere bir bardak su. Yani beşe bir oranında suyumuzu döküyorum. Suyu döktükten sonra yarım limon ve bunu ocağımıza alıyoruz. Ocağın altını yaktıktan sonra kaynayana kadar karıştırıyoruz. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Bir diğer husus da şu an fondon şekerin bir kilosu kırk kırk beş lira civarında satılıyor. Peki biz evde böyle yaptığımızda hesaplarımıza göre yani bir kilo şekeri ne kadara alıyorsanız, örneğin şu an yirmi dokuz otuz lira civarında fondon şekerinde maliyeti size aynı tutar oluyor. Yani yirmi dokuz liraya almışsanız yirmi dokuz liraya mal oluyor. otuz liraya almışsanız otuz liraya mal oluyor. Kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, fondon şekerimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Burada limonu eğer fazla koyarsak bir tık daha cıvık oluyor. Limonu fazla koyduğumuzda kristalleşme olmuyor. Limonu az koyduğumuzda bir tık daha hani kristalleşebiliyor sonradan. O yüzden limon dengesini iyi ayarlamak lazım. Ha, aldığınız şekere göre de su oranı değişebiliyor. Yani kimi şekerlerde dört buçuk bardakta aynı yoğunluğu elde ederken kimi şekerlerde beş bardakta aynı yoğunluğu elde ediyoruz. O yüzden yani ben defalarca kez yapmama rağmen, e, mesela örneğin şeker değiştiği zaman bazen aynı kıvamı elde edemeyebiliyorum. Ayrıca bakın şu an dibe vurduğumda bir şeker tıkırtısı geliyor. Bu kaynadığında altını kısacağız. Belli bir sürede yine kaynayacak. Köpüklenme vesaire iyice geçecek. Bu ortalama beş altı dakikaya tekabül ediyor. Şu şeker hissiyatının gelmemesi lazım. Yani kaşığın direkt metalle metal sesi gelmesi lazım.
Dışarıda satılan fondon şekerlerinde, yani duyduğumuza göre, tabii bunlar rivayet, bilmiyoruz doğrudur ya da gerçek dışıdır. Yani içerisinde farklı işte yağ, ne bileyim un vesaire gibi şeyler olduğu söyleniyor. Yani burada evde yaptığınız aslına bakarsanız en güvenilir oluyor. Su, şeker ve sadece limondan oluşuyor. Yani bazı kaynaklarda limon tuzu, e, krem tartar, hani invertliği elde edebilmek adına konulduğu söylense de limon da çok rahat bu işi görüyor. Yani ben aşağı yukarı bir ay kadar, e, muhafaza edip kesinlikle herhangi bir bozulma gözlemlemedim. Fondon şekerin kaynaklarda yüz on dört dereceyi geçmemesi gerektiği söyleniyor. Ben bunu ölçerek de yaptım. Çok aşırı aşırı ısıtmadıktan sonra yüz on dört dereceye zaten ulaşmıyor. Yani yüz on derecelere kadar geliyor. Evet, bakın kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında artık altını kısıyorum. İyice kısıyorum. Şu şekilde köpürüyor. Bakın hala bir şeker hissiyatı veriyor vurduğum zaman. Yani direkt metalle temas etmiyor. Burada taşırmamaya da dikkat etmek lazım. Altını iyice kısmak lazım. Bakın şu şekilde de hala karıştırmaya devam ediyorum. Taşmaması için altını biraz daha kısıyorum. Bu şekilde bir beş altı dakika kaynadığı zaman bakın iyice azaldı, artık metalle temas etmeye başladı. Şöyle bakarsanız da şeker kırıntıları daha da azalıyor. İyice içerisinde şeker kalmayana dek karıştırıyoruz. Köpük azaldığında bir tık daha altı açılabilir. Zaten hissediyorsunuz yani şu muhtemelen limonun vermiş olduğu bir köpük de olabilir. Bu köpük iyice azalıyor, seyrekleşiyor. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Birazdan soğumaya alacağız. Bakın artık şeker hissiyatı gelmez oldu. Yani bütün şeker eridi, bakın sadece direkt metalle temas ediyor. Eğer şeker hissiyatı veriyorsa ve soğumaya alırsanız fondon şekeriniz de şekerli oluyor. Ve arı, e, dip tablasında daha fazla kırıntı bırakabiliyor. Bakın altı düşük derecede hala kaynamaya devam ediyor. Ve şeker hissiyatı neredeyse yok oldu. Kaşığım direkt metalle temas ettiğini hissedebiliyorum.
Bir üç dört dakika daha kaynatıp iyice şu köpüğün azaldığını göreceğim. Sonra lavaboya soğumaya alacağım. Evet, hala kaynamaya devam ediyor. Birazdan soğumaya alacağım. Burada şu husus da önemli. Ee, örneğin ben burada bir buçuk kilo kadar yapıyorum. Bakın bunu üç kiloya beş kiloya çıkarttığınız zaman fondon şekeri yapımı çok zorlaşıyor. Çünkü en son evrede iyice seri bir şekilde karıştırmak gerekiyor ve kilogram arttığı zaman bunu başaramıyoruz. Yani ve fondon şekeri istenen seviyeye gelmiyor. Yani tam istediğimiz hamur kıvamına gelmiyor. Evet, şimdi soğumaya aldım. Bakın şu şekilde berraklaşıyor. Herhangi bir şeker izi yok. Ben lavaboyu açıyorum böyle soğuk suyu. İçerisinde soğutmaya başlıyorum. Artık sertleşmeye başlayınca ancak tamamen soğumayacak. Bunu kaldırıp iyice seri bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Tamamen soğutursak bu sefer beyazlaşmıyor. Yani hafif artık böyle sertleşmeye başladığında bunu anladığımızda şu dip taraflara özellikle sürtündüğünde anlıyoruz bunu. O zaman alıp artık, e, iyice seri bir şekilde karıştırmak gerekiyor ki fondon şekeri, yani o hamur kıvamını alabilsin. Evet, artık iyice sertleştiğinde yere aldım ve seri seri karıştırmaya başlıyorum. Birazdan o beyaz fondon kıvamını alacaktır. Sürekli seri seri karıştırmaya devam ediyorum. Burası biraz yorucu oluyor. Şeker kıvamına eriştik. Bakın burada bunun güzelliği, hiç pürüz yok. Pürüzsüz bir fondon şekeri elde ediyoruz. Şu kıvamda beyazladığında artık iyice soğumadan önce, e, hemen poşetleyebiliriz ya da kaplara yerleştirebiliriz. Artık tam kıvamına eriştik. Bakın pürüzsüz, içinde şeker kırıntısı olmuyor. Bunu şimdi yerleştiriyorum. Ben şöyle plastik kaplara koymayı tercih ediyorum. Şu kaba koyup şu alttan şu yandan hafif deliyorum. Arılar bunu çok şu güzel bir şekilde tüketiyorlar. Artık bu kaplara koymamın nedeni dipte kırıntı kalmıyor. Dibe kırıntı vermiyorlar. Bakın şöyle çok güzel hamur kıvamında bir fondon şekeri oldu. Bunu gayet hoş bir şekilde arılar tüketiyor.